Selamun aleyküm çocuklar. Miraç gecesi neler yaşanmış beraber öğrenelim. İsra, Efendimizin Mekke'den Kudüs'e Burak isimli bir bineğin sırtında gitmesine denir. Miraç ise Efendimizin Cebrail ile birlikte göğe yükselmesidir. Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin hadislerinde şöyle anlatılır. Ben Kabe'nin hatim kısmında uyku ile uyanıklık arasında idim. Yanıma merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cebrail aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dayken Burak isimli bir bineğe bindi. Burak gözün aldığı mesafeden daha uzağa adım atacak kadar hızlı gidiyordu. Bu vesileyle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem normal bir insanın ulaşamayacağı kadar kısa sürede Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya ulaştı. Cibril aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i dünya semasına kadar götürdü. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim denildi? Cebrail dedi. Beraberindeki kim denildi? Muhammed aleyhisselatu vesselam dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi ve kapı açıldı. Kapıdan geçince orada ilk olarak Hazreti Adem aleyhisselam'ı gördü. Bu babanız Adem'dir dedi Cebrail aleyhisselam. Ona selam vermesini söyledi. Peygamberimiz de Adem aleyhisselama selam verdi. Adem aleyhisselam peygamberimize Salih peygamber hoş geldin dedi. Peygamberimiz ikinci semaya geldi. Burada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam ile karşılaştı. Onlar teyze oğullarıydı. Sonra Cebrail peygamberimizi üçüncü semaya çıkardı. Burada Hazreti Yusuf aleyhisselam ile karşılaştı. Dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselam ile karşılaştı. Peygamber Efendimiz beşinci kat semada ise Hazreti Harun aleyhisselam ile karşılaştı. Altıncı kat semada ise Hazreti Musa aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i karşıladı. Peygamberimize Salih peygamber hoş geldin dedi. Ben onu geçince ağladı dedi Peygamberimiz. Ona niye ağlıyorsun denildi. Çünkü benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete girecek olanlar benim ümmetimden cennete girecek olanlardan daha çok dedi. Sonra Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i 7. kat semaya çıkardı. Burada Hazreti İbrahim ile karşılaştı. Cebrail aleyhisselam Bu baban İbrahim'dir, ona selam ver dedi. Ben selam verdim. O da selamıma mukabele etti. Sonra Salih peygamber hoş geldin dedi. Daha sonra da bana ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle. Onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Şöyle de cennete çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demekten ibarettir dedi. Sonra Sidretü'l-Münteha'ya çıkarıldım. Cebrail aleyhisselam peygamberimize burası Sidretül Münteha'dır dedi. Burada dört nehir vardır. İkisi batini nehir, ikisi zahiri nehir. Şu iki batini nehir cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri de Fırat'tır. Sidretül Münteha'da Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ey Allah'ın Resulü, buradan öteye yalnız gideceksin dedi. Peygamber Efendimiz niçin ya Cebrail diye sordu. Cebrail aleyhisselam cevaben Cenab-ı Hak bana buraya kadar çıkmama izin vermiştir. Eğer buradan ileriye adım atarsam yanar kül olur. Artık bundan sonraki yolculuğa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalnız devam etti. Kendisine harikulade tecelliler lütfedildi. Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Hazreti Cebrail'in bundan öteye gitmesi mümkün değildi. Peygamber aleyhissalatü vesselam bundan sonra Refref adına bir vasıta ile zaman ve mekandan münezzeh olan Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Böylece İsra ve Miraç mucizesi gerçekleşti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Rabbinin huzurundan döndükten sonra Hazreti Musa aleyhisselam ile karşılaştı. Allah ümmetine neyi farz kıldı diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50 vakit namaz buyurdu. Hazreti Musa'nın Rabbine dön, azaltması için Rabbinden niyazda bulun, ümmetin buna güç yetiremez demesi üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 sefer Cenab-ı Hakk'a niyazda bulundu. Her seferinde 10 vakit indi. Sonunda 5 vakite karar kılındı. Müminlerin de namaz kılarak miraca çıkabileceklerini, namaz müminin miracı diyerek Peygamber Efendimiz müjdelemiştir. Sırasıyla sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazları ile 5 vakit namaz Müslümanlara farz kılındı. Daha sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Cebrail rehberliğinde cenneti, cehennemi, ahiret menzillerini ve bütün alemleri gezdi, gördü, Mekke'ye döndü. 5 vakit namazın Müslümanlara farz kılınması ile bütün Müslümanlar ezan davetiyle Allah'ın huzuruna geldiler.